Annen bile okşasa. Bulursa cana yakın, anne bağrım taş olur. Düşmanımdır seni kim bulursa cana yakın, annen bile okşasa benim bağrım taş olur.
Teşekkürler. Yuva kurmuş bir evlilik programı izlemektesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne oldu? Evet.
Evet, Türkiye'nin dört bir yana- yanından gelen talipleri
Onları öğreneceğiz bugün. Bakalım neler.
evlenmemiş.
Bir hanımefendi davet ediyoruz. Ev hanımı
Evet, yeni adaylarımızdan otuz sekiz yaşında hiç evlenmemiş bir beyefendi gelecek.
davet ediyoruz. Levent Bey geliyor.
Canımı bu güzel yollarına.
Şeftalim var.
Güzel.
Lütfü amca bu işlerde iyi bir gelir oluyor mu yoksa hobi olarak mı yapıyorsun? Durmayayım diye.
Şimdi yapıyorum ben, inşaatçıyım ben.
İnşaatı nerede yapıyorsun?
İnşaat burada da yapıyorum, köyde de.
Güzel. Yaş kaçtı Lütfü abi?
İnşaatın da
Ayıptır sordunuz.
Sordum. Yani kendimi de anlattım.
Peki.
Yorum almak istiyorum.
Evet. Yorum.
Erkenciyim burada.
Öylesine güle...
Lazım. Birazdan buradayız.
Oh, iyi oldu sana.
Evet, su gibi devam ediyor ve yorumlara devam ediyoruz.
Evet, Melek
Heh.
Evet.
Hanım'dan söz ederken günaydın'dan, günaydın'dan da söz edeceğim.
Rasim var.
Selçuk abi.
Evet. Evet.
Böyle verelim bir sene doğru.
Şimdi e, çok özür dileyerek yeni geldiğim için e, buluşmayı takip edemedim.
Güzel görünüyorsun ama yeşil çok yakışıyor.
Çok
Geçen hafta biriyle karşılaştım, bu programları yapanlardan biri. Ben böyle bir gittim, bana merhaba diyecek dedim. Onlar da tiyatro geçmiş falan var ya. E kadın böyle bir gördü beni. Herhalde beni görünce de bir sinir oluyorlar, dönüp gitti. İnanamadım. Nasıl bir kültür? Bunun kültürle, okumuşlukla... Ya merhaba diyecek. O sana demiyor, sen ona de ya.
ve de sonuçta bu
Selam verdim, borçlu
Yani
erkek kadın olarak da
çıktım
Başka
selam verdim,
diyorsun.
bir şey soracağım.
boş çıktım.
Sen mesela şimdi en azından burada dört senedir çıkıyorsun, yüzün tanınıyor.
Evet, evet.
Bir, yer, bir yere gidiyorsun, alışveriş merkezindesin. Hepimiz aynı şey.
Diyorum ki kardeşim benim Yok ben bundan rahatsız değilim.
Mesela çok daha...
Rahatsız
Evet. Aramızı verelim sonra devam edeceğiz kadın erkek ilişkilerine peki.
Ayrıca sevmek
Yetiştiriyorum.
E
Çok
güzel bir şeydir yani.
güzel bir şey öyle bir
seviyorum.
Peki var mıdır böyle yani?
uğraşı tabii. Güzelliği olsun diyorsun, iş güzelliği.
Tabii tabii.
Heh.
Var var, Allah'a şükür olsun.
Var mı?
Derli toplu, aferin.
Var.
Allah'a şükür var diyor.
Ben
Ne diyorsun görüşmesine Esra ile Yasin'in? Ee, Esra biraz çekimser, benden altı yaş küçük falan diye biraz.
Eğer kafaca anlaşabiliyorlarsa.
Sevdim göz bebeğim.
Bir sene sonra ayrılıyorlar.
otuz sene sonra evlenip bo- boşananlar otuz sene sonra. Kimse kimseyi tanıyamıyor ki.
Yani bu iş
Bir hafta sonra evlenip ayrılanlar da var.
Vallahi.
Çok uzun süre, e, çok enteresan.
Ben de aynı şey. Bence var ya sen çok doğru. Doğru. Yüzden evleniyorum. Rahatım yerinde dersin olacak.
Hayır, evle kesinlikle ilgisi yok.
Evlendim, boşanıyorum. İki dairesini bana verecekler.
Songül Hanım bak bunu üstüne